Oyun Sepeti'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem. Yanımda Start The Game kanalının sahibi Emre var. Hoş geldin kardeşim.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Benim kanalımın ilk serisi olduğu için kısaca ben oyunun amacını anlatayım. Karşı kuledeki yünleri kırıp meşaleleri düşürmek. Bitiren bir sayı kazanıyor. Toplam 3 olan kazanır.
Aynen öyle kardeşim, hadi.
Evet.
Başlayalım. Bu kuleye gidiyorum ben.
Tamam.
Hangi renk o?
Benimki gri.
Kırmızı benimki. Giy üstünü. Arkadaşlar Emre'nin kanalının ismi Start The Game. Abone olursanız ona da.
Evet arkadaşlar.
Hazır mısın Emre?
Hazırım. Üstümü bir giyeyim. Şöyle. Tamamdır.
3 2 1 Başla.
Dünkü arkadaşımız Cem'le beraber çektiği videoda biraz acemiydi herhalde.
Öyleydi. <laughs> Bundan önceki denememizde de Emre acemilik yaptı.
<laughs>
<laughs> O video gitti. <laughs> Bunda
Arkadaşlar video başlamadan önce 3 defa video kapattık açtık.
bir türlü giremedik bir videoya. 3 olan kazanıyor bu arada arkadaşlar. Demiş miydin Emre?
Dedim dedim. Hayırlısı kim kazanırsa.
Yine evet. Arkadaşlar dünkü oyundan bu değişiklik oldu. Dünkü oyunda spawn point ayarlayamamıştık. Bir de ki eşyalarımız ölünce gidiyordu. Onları ayarladık. Tam kulenin önünde spawn point var. Yani ölünce oradan doğacağız. Emre kapının ağzında geliyor. Ama kapıdan çıkamadı.
Çıkamam.
<laughs>
Çıkamayacağım. Vuracağım gör biliyorum çünkü.
Çekmiyorum ama elimde ok bile yok.
Lan.
Oo, keskin.
Evet.
Nasıl öldüm lan? Tek attın.
1-0.
Daha kırabilirsen kardeşim.
Aa, onu unuttum lan ben.
<laughs> Oğlum doğru kuleye mi çıkıyorum onu da bilmiyorum ya. Bakmadım. Lan senin kuleye çıkmışsın.
<laughs> Ya Cem.
Hadi. Bir vursam. Ay evet.
Bekleyeceğim.
Bekle kardeş.
Ah.
Yes. Evet Emre. Oo buraya. Oo arkadaş direkt geliyor. Hadi Emre bekliyorum.
Nereye pustun?
Aa.
Allah ne verirse hadi hayırlısı.
Lan öleceğim.
Evet hadi bu sefer. Bu sefer lütfen. <laughs>
Ah kapıdan geçemedim.
Ve kazandım.
Oğlum ben gene seni kuleye çıkmışım.
<laughs>
<laughs> Usta bir türlü çıkamıyorum. Rastgele çıkıyorum. Hadi tekrar oyuna başlayalım o zaman.
Tamam. Hemen ben yerleri kuruyorum hemen.
Tamam. Durdurma videoyu kardeş. Direkt şey.
Tamam. Aynen. Ah bu olamaz ya. Bir tanesi düşmüş.
Düşmüş mü?
Aynen. Nereye düştü ki?
Game mode'dan alayım. Meşale mi düştü?
Dur hemen arıyorum.
Tamam.
Niye olmadı ya?
<laughs>
1 miydi 0 mıydı Cem ya?
Bir. Boşluk bir.
Tamam oldu.
Hallet, ben de şey merdiveni kırıyorum.
Tamam Cem geçtim ben.
Al merdivenlerini attım kardeş.
Aşağı.
İniyor muyuz aşağıya?
İn, tekrar kulene geç, tekrar başlayalım.
Tamam. Hakan'a derken kapıdan biz geçmiyoruz.
<laughs> Dün arkadaşlar videoyu izledik hep beraber. <laughs> Yani Oyuncu Oyunda kanalının sahibi adını değiştirdi, oyun evi yaptı. <laughs> Bir türlü kapıdan geçemedi. O karşı kulenin de o duvarını kırmış. Haberim de yok. <laughs> Geçtin Emre.
Geçtim geçtim.
Başlayalım mı?
Başlayalım, ben sayayım geriden.
Hayır.
3, 2, 1, başla.
Gece gözükmüyor gelen o.
Aynen öyle de. Bu sefer iyiyiz ya.
Aynen.
Hiç değmiyor mu Cem ya?
Şu an canım full.
Oo, aşağı iniyorsun.
Aynen.
Gel hadi. Yakacaksın mı beni? Oo.
Oo. Nerede? Vuram.
Ya.
Usta kale odundan yanmasa bak. <laughs>
Yararsa videoyu bırakır söndürmeye başlarız.
Lan. Makron basıyor kardeş. Evet, evet.
Öldüm. Kendi kaleme çıkıyordum vallahi ha. Cem.
Efendim.
Kapının arkasında kim duruyor?
Kimse yok kafana ya.
Sanki bir şey gördüm orada.
<laughs> Yanlış görmüşsün.
Biz Hakan gibi olsaydık.
Oh.
Ya.
Kırmızı Burak. Sen merdivenleri koyduydun, hemen çıkan şimdi ya.
Gel. Ah. Ha, keşke çıksaydım ya.
Lan canım az gitmeyeceğim.
Arkadaşlar Cem'le beraber Euro Truck Simulator 2'nin multisini de çekeceğiz.
<laughs> Lan öldüm. <laughs> Evet arkadaşlar, yakında demeyelim hatta bu hafta içinde ETS de gelecek. Multiplayer.
Aynen öyle.
Bir de Rising World var. O da bu hafta içinde gelir mi Emre?
Gelir gelir. Yavaş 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 gelişmeye başlayacağız inşallah ya.
İnşallah.
Ay Cem.
<laughs>
Çekişmeli bir maç oldu ya.
Aynen 1-0 öndesin.
Oo, merdivenleri kırıyor. Hiç yakıştıramadım Cem.
Kaçın. Usta demir kılıçtan hemen ölüyoruz ya.
Dünkü neydi sizinki?
Dün de demir kılıçtı.
Oyuncu değişince.
<laughs> Neredesin? Lan ben değişik kuleye çıktım yine.
Ve kazandım.
Usta ya kuleleri şey yaptım, karıştırdım ya. 2-0.
Evet.
Emre önde. Niye kreatife geçtin?
Şey yaptım ya.
Yün mü düştü?
Şunları da kıralım.
Kırarak gel o zaman.
Tamam mı?
Tamam geç, tekrar başlayalım.
Tamam. 2-0. Oo.
Hazır mısın?
Dur. Tamamdır.
3 2 1 başla.
Evet arkadaşlar, bu seriyi beğenirseniz devamı gelir.
Aynen arkadaşlar. Her iki kanaldan da like atarsanız
Tabi abone olmayı unutmayın.
o birinci şart. <laughs>
<laughs>
Hiç değmedim Emre.
Yo. Gel bakalım Cem. Oo, dedi.
Hadi Emre.
Ah canın az ya.
Kimin? Yapma ya, kılıcımı alamadım.
<laughs>
Hangi kule bu kule?
Bu da kule, o da kule.
Telif yemeyelim kardeşim.
Fark etmez Cem, sen orada çıkabilirsin.
Kırma! Hadi!
Ah!
Hadi!
Geliyorum.
Gel bebeğim.
Bekle. Ah!
<laughs> Meşaleyi de kırdım yanlış.
Ah Cem. Geliyorum.
Gel.
Hadi, hadi. Ah Cem ya.
Ay ikimiz de öldük.
Hadi, hadi gel. Hangisi benimdi ya?
Yanmadın mı ya?
Yakamazsın. Ah sıkıştım ya. Cem sürekli kendi kuleme gidiyorum ha.
<laughs> Demek Hakan değildin sen he?
Bak. <laughs>
Nerede ya?
Geliyorum, bekle bekle.
Lan canım gitti. <laughs> Gelme. Golden.
Ben de yanıyor. Hadi.
Şimdi öldün Emre.
Ha Cem ya.
Lan bug'dayım.
Cem bu kendi bulduğumuz oyun değil mi bu?
Yok, bizden başka çekenler de var. Öyle biliyordum da tabi gördüm. Bizden başka çekenler de var seriyi.
Aynen, ben de hiç kimse görmedim.
Yani aynısı değil de anımsatıyor.
Cem bir şey diyebilir miyim?
Söyle kardeş.
Merdivenim bitmiş.
<laughs> <laughs>
Ah ya.
Nasıl bitiyor senin merdiven?
O kadar merdiveni kırdın kırdın aldım biliyor musun?
Oo Emre aşağıdasın.
Yukarıdayım.
Ya, sen mi?
<laughs> Gel.
Oo arkana da bakmıyor.
Oo. Ah.
<laughs> Lan gitti mi sen? <laughs> Oo.
Lan ya orayı kapatmaya çalışıyordum ya.
<laughs>
Cem seni kendi kuleni almayacağım.
Senin zırhın nerede usta?
Ne?
Zırhın nerede?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Ben
Sen kendi kulene bakmıyorsun herhalde.
kazandım.
Oo. Evet 3-0 oldu, Emre kazandı.
Cem, evet bir şey mi demiştin?
Ya, olabilir. Şans. <laughs>
Dur aşağı inelim de kapanışımızı yapalım.
Tamam. Gel kardeş. Şu golden apple'ları yiyeyim de. İçimde kalmasın. <laughs>
<laughs> Kapı açamıyorum.
Neredesin? F5 alayım.
Bana girdi ya.
Oğlum benim pantolon falan hepsi patlamış ya.
<laughs> Arkandayım.
Neredesin? Heh.
Önündeyim.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.